Ne oluyor Zaza?
Cevherime nasıl kıydın?
Zaza, bir yanlış yaptın, ikinciyi yapma. O bıçağı ciğerime sok.
Sokacağım. Sokacağım önce. Niye cigersizlik yaptığını söyleyeceksin. Ondan sonra sokacağım. Cevherime nasıl kıydın?
Ne olmuş Cevher'e?
O senin iti Pusat'la örgütün iti Fırat Cevherimi öldürmekten beter etmişler. Senden habersiz Pusat helaya bile gitmeyi.
Madem hükmünü vermişsin Zaza, infazını yap.
Ya cevap ver!
Ne oluyor?
Sen yukarı çık.
Yapmayın.
Ben kime diyorum, yürü. Benim Cevher'le ne işim olur? Cevher kızmışsam gelir seni götürürüm. Yok, ille de Cevher'i götüreceğim. Çoluk çocuğa bu işi bırakacak adam mıyım ben?
Bilir misin, bilmemişsin?
Biliyorum lan, biliyorum. Ne olacak?
Yemin olsun herkesi keseceğim. Yeri göğü keseceğim.
Akıllı ol Zaza.
Bende akıl makıl yok.
Cevher'i ben kardeşim gibi severim. İşin içinde başka bir iş vardır.
Yok, senin itlerin yapmış. Cevher söyledi.
Yürü Cevher'e gidelim, bana da söylesin.
Hal mı kalmış ki Cevher'de? Çocuk acıdan gözünü açamıyor. Verirler morfini, verirler morfini.
Zaza ölmemiş ya. Bir yanlış olduysa cezasını veririz elbet.
Memati, dua et ki Cevher ölmeye. Bu iş yoksa pusatla pisatla bitmez. Haberin ola.
Nasıl kıydın?
Ne olmuş Cevher'e?
O senin itin Pusat'la örgütün iti Fırat Cevher'imi öldürmekten beter etmişler. Senden habersiz Pusat helaya bile gitmeyi.
Madem hükmünü vermişsin Zaza, infazını yap.
Ya cevap ver!
Ne oluyor?
Cevher'ime nasıl kıydın?
Zaza, bir yanlış yaptın, ikinciyi yapma. O bıçağı ciğerime sok.
Sokacağım. Sokacağım önce. Niye cigersizlik yaptığını söyleyeceksin. Ondan sonra sokacağım. Cevherime
Ne oluyor Zaza?
Sokacağım.
Akıllı ol Zaza.
Bende akıl makıl yok.
Cevher'i ben kardeşim gibi severim. İşin içinde başka bir iş vardır.
Yok. Senin itlerin yapmış. Cevher söyledi.
Yürü Cevher'e gidelim, bana da söylesin.
Hal mı kalmış ki Cevher'de? Çocuk acıdan.
Sen yukarı çık.
Yapmayın.
Ben kime diyorum, yürü. Benim Cevher'le ne işim olur? Cevher kızmışsam gelir seni götürürüm. Yok, ille de Cevher'i götüreceğim. Çoluk çocuğa bu işi bırakacak adam mıyım ben?
Bilir misin, bilmemişsin?
Biliyorum lan, biliyorum. Ne olacak?
Yemin olsun herkesi keseceğim. Yeri göğü keserim.